Güvenliği, dış siyasal yararları konusundaki en mahrem konuşmalarının gizlice ve yasa dışı dinlenip kayda alınması ağır bir suçtur. Bunun sorumluları bulunmalı ve hesap sorulmalıdır. Ancak bu ağır suçun varlığı dört beş devlet yetkilisinin koskoca bir ülkeyi savaşa sokacak vahim nitelikteki konuşma içeriklerini basının göz ardı etmesini gerektirmez. Devletin yüce çıkarları örtüsü altında basının ve halkın bilgilenme hakkı gasp edilemez. Demokratik bir toplumda basının asli ve hayati görevi devletin korunması değil, devletin korunması değil, halkın olan bitenden doğru olarak bilgilendirilmesidir. Biz bu yolda yayınlarımıza devam edeceğiz. Sadece devletin izin verdiği bilgilerin halkla paylaşılabildiği bir sistem asla demokratik olarak nitelenemez. Böyle bir sistemdeki basına da özgür basın denilemez. Ben
Bunu okuyarak sen de yayın yasağını delmiş oldun bu arada.
Ben de bunu alkışlıyorum. Alkışlayarak sivil itaatsizlik yapıyorum.
Ben de bunu, ben de, ben de bu programda vatan hainleriyle birlikte olmaktan çok büyük bir
Bravo.
<laughs> ya, yani sana her programda yani
esef duyuyorum. Çok büyük bir esef duyuyorum. Yani siyaset, siyaset yapın ama artık güvenliğimiz üzerinden bu kadar çirkin
sana sana çok gülüyorum. Sana çok gülüyorum.
Hakikaten bırak.
şeylerin aleti olmanız
Nagehan bırak konuşsun.
Yani
beni, siz bırakın konuşun.
Tek, bırak. Bitirince biz girelim.
O içine
senin her
Konuş.
düştüğünüz çirkin çetelerle gele gere gere
programda burada sinir krizi geçirmen beni
Evet, evet, evet.
ne derseniz deyin.
üzüyor senin aklına.
Bu ülke